Tarım Kredi Kooperatif Market Ramazan indirimleri başladı. Birçok üründe fiyatlar bayram sonuna kadar sabitlendi. Bunların neler olduğuna hemen bakalım. Şehriye çeşitleri arpa ve tel 500 gram 10 lira 50 kuruş. Karışık salça 700 gram 79 lira 90 kuruş. Garnitür 550 gram 21 lira 95 kuruş. Bezelye konservesi 670 gram 27 lira 90 kuruş. Vita bitkisel susuz yağ 2 litre 159 lira 90 kuruş. Bizim margarin 250 gram 19 lira. Tukaş ketçap mayonez 66 lira 90 kuruş. Mısır konservesi 49 lira 90 kuruş. Kakaolu fındık kreması 500 gram 39 lira 90 kuruş. Fındık parçacıklı kakaolu krema 400 gram 74 lira 90 kuruş. Helva çeşitleri 500 gram 47 lira 50 kuruş. Bulgur 1 kilo 19 lira 50 kuruş. Tarım Kredi buğday unu 5 kiloluk 76 lira 90 kuruş. Kırmızı mercimek 1 kilo 29 lira. Nohut 1 kilo 46 lira. Kuru fasulye 1 kilo 54 lira 90 kuruş. Baldo pirinç 2,5 kilo 129 lira 90 kuruş. Tarım Kredi kuru dut 250 gram 53 lira 90 kuruş. Tarım Kredi ceviz içi 250 gram 94 lira 90 kuruş. Tarım Kredi paketli ceviz 1 kilo 136 lira 90 kuruş. Tarım Kredi olgunlaştırılmış beyaz peynir, inek keçi sütü ve inek koyun sütünden 600 gram 139 lira 90 kuruş. Tarım Kredi taze yağlı beyaz peynir 1 kilo 129 lira 90 kuruş. Tarım Kredi ayran tam yağlı 1500 ml 28 lira 90 kuruş. Tarım Kredi labne tam yağlı 400 gram 52 lira 50 kuruş. Tarsüt peynir 300 gram 35 lira. Tarım Kredi taze kaşar tam yağlı 1 kilo 205 lira. Tarım Kredi eski kaşar tam yağlı 350 gram 99 lira. Tarsüt peynir 1 kilo 185 lira. Tarım Kredi kaymak 200 gram 47 lira. Tarım Kredi kaymaksız yoğurt 2,5 kilo 65 lira. Tarım Kredi dondurma çeşitleri 500 gram 72 lira 90 kuruş. Tarsüt tereyağı 1 kilo 259 lira. Tarım Kredi süzme çiçek 850 gram 135 lira. Tarım Kredi tahin 600 gram 72 lira 50 kuruş. Tarım Kredi üzüm pekmezi 800 gram 79 lira 90 kuruş.
Marmara Birlik Elit siyah zeytin 500 gram 75 lira. Tarım Kredi salamura zeytin 1 kilo 149 lira. Tarım Kredi gezen tavuk yumurtası 56 lira 90 kuruş. Tarım Kredi meyve suyu 24 lira 90 kuruş. Tarım Kredi kuru incir 400 gram 117 lira 90 kuruş. Tarım Kredi çifte kavrulmuş fındık 167 lira 90 kuruş. Hurma 250 gram 59 lira 90 kuruş. Tarım Kredi besni üzüm 250 gram 49 lira 90 kuruş. Tarım Kredi kavrulmuş badem içi 340 gram 114 lira 90 kuruş. Tarım Kredi demince siyah çay 1 kilo 105 lira 90 kuruş. Zincir Market resmi kataloglarını birinci ağızdan en önce öğrenebilmek için kanalımıza abone olun, bildirimleri açıp bu videoyu beğenebilirsiniz.